Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Seyit Ahmet Korkmaz. Bugün Gaziantep'ten Kuzey Irak Bedrik denilen bir kente hasır yükleyeceğiz. Şu an yükleme yerine geldik. Önümüzdeki araçtan sonra yüklenecek. Sonra Gaziantep Gümrük Serbest Bölgeye gideceğiz. Ondan sonra da yarın sabah şu karşıda duran arkadaş ile gümrük kapısına doğru yola çıkmaya başlayacağız. Çekimlere devam edeceğim. Şu an kasa kameram yok. Bu yüzden telefonla video çekiyorum. Yolda video ne kadar çekebilirim bilmiyorum. Ama sistemi yeni hale getirdiğimizde, hepsini düzenlediğimizde yola videoların daha güzel, daha kaliteli bir şekilde çekmeye başlayacağım. Şimdilik beklemedeyiz. Herkese iyi günler, iyi Ramazanlar. Yanaştırdık. Şimdi daha da içeriye alacağız. Ama yük yüklenir fakat gümrük şeyi çıkmaz. Evrakları çıkmaz. Bu yüzden yarına kaldı. Yükümüz hasır 9 ton. Bittiği zaman görüşürüz. Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Dün akşam yüklendi, gümrüğe geldi. Bugün de saat 12:30 itibariyle gümrüğümüz çıktı. Önce eve gidiyoruz, yakıtımızı tamamlıyoruz, arabanın içini temizliyoruz. Ondan sonra eşyalarımızı alıyoruz ve yola çıkıyoruz. Sürüşümüz 6 saat, 6,5 saat falan sürecek. Gideceğimiz mevki Habur sınır kapısı. Şimdilik Antep gümrükten çıktık. Evden çıkınca da bir video gelir. Şimdilik iyi seyirler. Evet, yola çıktık. Artık duracağımız yer Şırnak Silopi Vali sahasıdır. Yolculuğumuz 6 saat sürecek. Hava yağmurlu. Varınca görüşürüz.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
Güneş küsmüş.
Yolculuğumuz devam ediyor. Şu an Kızıltepe'ye 25 kilometre kaldı. Durmaksızın devam ediyoruz. Evet, vali sahasındayız. Bugün günlerden cuma. Şu kartı gidip parasını yatıracağız. Yaklaşık 730 TL. Yani burada park etmenin bedeli 730 TL. Eğer burada ilk geldiğinizde bu kartınız yoksa şu ileride gidip kartı çıkartıyorsunuz. Ücretini yatırıyorsunuz. En başta giriş var. Girişte de bir kere okutup sonradan çıkışı da okutunca burada işiniz kalmıyor. Arkadaşlar merhaba. Şu an Irak tarafına geçtim. Gördüğünüz kamyonları, tırları görüyorsunuz. Onun yanında bir tane heykel var. O heykelden sağa doğru döndüğünüzde gümrükten çıkışa gidersiniz. İlk önce gümrüğe girdiğimiz zaman evraklar var. Vali sahasında alacağınız evraklar var. O evrakları alıyorsunuz. Arap Cemere diyorlar ismine. Orada bir gün geldiğinizde denk düşerseniz size anlatırlar zaten. Evet, arabayı evrakları teslim ediyorsunuz. Arap Cemere, çeki listesi ve Türk Cemeresini. Sonra size bir bilgisayar fişi veriyor. O bilgisayar fişini asla kaybetmemeniz gerekiyor. Bilgisayar fişiyle birlikte manifesto denilen bir yer var. Oraya gidiyorsunuz. 30 dolar karşılığında size 3-4 tane renkli yaprak veriyor. Renkli yaprağı verdikten sonra şu an yürüdüğüm yeri görüyorsunuz. Şu an şey gibi düşünün. Türk gümrüğünde beyanname yapılan yerler gibi düşünün. Şu an direkt giderseniz son çıkıştır. İleriden sağa dönüşü yapacağız. Yaptığımız yerde Beyannamelerin yapıldığı yer. Oraya gidip artık yükünüzün cinsine göre değişiyor tabii hangi numarada olacağı. Numara numara sıralanmış. Birçok 60'a yakın kulübe var. Sağ tarafta aydınlık olan yerin arkasında kulübe var. Kulübelere buradan giriş yapıyoruz. Buradan. Burası kulübelerin olduğu yer. Evrakları burada tamamlayacağız. Şimdi gideceğiz. Keşif yapacağız. Yine güzelce, detaylıca anlatabileceğim şu an tırın yanına gidiyorum. Saat şu an 2:50. Evrak yarın sabah yapılacak. 8'de uyanacağız. Gösterdiğim yeri gördünüz. Orada evraklar yapılıyor. Burada genelde 4-5 tane yer var. Alex, TGS, inşaat, sağlık. Bunlar neye göre ayrılıyor? Yüklediğiniz yükün cinsine göre ayrılıyor. Şimdi ben de tam isimlerin ne manaya geldiğini bilmiyorum. Alex ve SGS'nin ne manaya geldiğini bilmiyorum. Bu yüzden onların tam açıklamasını yapamayacağım. Ama benimki Alex. Onu biliyorum çünkü hep geldiğim ve yüklediğim yükün cinsi aynı olduğu için hasire yüklemişim. Bu yüzden gideceğimiz yerde Alex sahası deniliyor. Zaten hepsi yan yana. En başta Alex var, sağında inşaat, SGS değişiyor işte. Yani tam olarak yerini bilmiyorum yani. Ama sizin işinize yarayabilecekleri söylüyorum. Kulübe var. Benim şu an belki gösterme fırsatım olur. Benim arabanın.
Park ettiğim yerin karşısında kulübe var. Orada banka var. Oraya 35 dolar veya sizin artık ne kadar çıkıyorsa onu bilmiyorum. Benimki 35 dolar bir ücret yatırıyoruz. Sonra memur geliyor, yüke bakıyor, bir kağıda yazılar yazıyor, size veriyor. Gidiyorsunuz, kağıtlarla birlikte muameleciye gidiyorsunuz. O kulübelerin olduğu yere. Kulübelerin oraya gidiyorsunuz. Sonra diyor size bir saat sonra ya da 2 saat sonra gel diyor. İsterseniz orada bekleyin, isterseniz de arabanızın yanına gidin. Genelde insanlar beklemeyi tercih ediyor. Çünkü uzak. Mesafeler bayağı uzak. Git gel en azından bir kilometre. Şu an karşıda gördüğünüz arabanın çıktığı yerin arkası benim dediğim yer, kulübe. Yani bankaların olduğu yer. Alex'tir, sağlıktır. Orada tahliller yapılıyor. Yapılan yerler burası. Yürümeme rağmen kaç dakikadır? 2,5 dakika olmuş. Daha ben de öncesinde 2 dakika daha yürüyorum. 5 dakika, 7-8 dakikadır yürüyeceğim. Anca tırın yanına geleceğim. Ve aşırı kalabalık. Burada aşırı derece dikkatli olmanız lazım. Milletin arabasına çarpabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsi Mercedes. Axor. Zaten Axor genelde Kuzey Irak için yapılmış bir araba. Güneydoğu halkının en çok kullandığı araba Axor'dur. Pasaportumu kaşa yaptım. Orada video çekmem imkansız neredeyse. Çünkü memurların sık olduğu yer. Türkiye'de belki de insanı en çok yoran gümrüktür. Peşmerge gümrüğü. Kilo sorunu olanlar için birebir bir yer. Çünkü hep yürüyorsun, hep yürütüyorlar seni. Dediğim kulübe şurada. Gidiyoruz hala. Şu an benim vereceğim bilgiler, yani ilk defa gelirseniz sorun yaşamayacağınız, yani bu videoyu kendinize teminat olarak alabilirsiniz. Çünkü karşılaşacağınız şeyler genel olarak bunlardır. Detaylıca anlatmaya çalışıyorum ki geldiğinizde insanlara soru sormak yerine bu videoyu örnek alarak işlerinizi halledebilirsiniz.
Evet. Benim arabamın olduğu yer şurası. Şu karşı taraf. Şu taraf sağlıktır, inşaattır, değişiyor. Buraya Alex diyorlar. Evrağımız yarına kaldı. Mühürü kırdık. Artık Türkiye mühürünün burada bir geçerliliği kalmadı. Bu saatten sonra da artık işimize gücümüze bakacağız. Evet arkadaşlar, gümrükteki işlerimizi hallettik. Artık önce gidip yakıtımızı alacağız. Ondan sonra da boşaltma yerine gideceğiz. Arkadaşlar, boşaltma yerine geldik. Şu an sınır kapısının yaklaşık 50 kilometre ülkenin içindeyiz. Geldiğimiz yerin adı Bedrik. Yükümüz aktarma olacağı için şuradaki dorseye aktarma olacak. Bugün aktarma yapacaklarını söylüyorlar ama tam olarak bilmiyorum. Videomuz bu kadar. Yeni bir günde, yeni bir videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Herkese iyi seyirler, iyi günler.